Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klan savaşlarımızı yapacağız arkadaşlar. Kazandığımız ganimetlerle de şu hava savunmamızı yükselteceğiz. Full P K ettim. Aklıma başka bir şey gelmedi. P K etkinliği var da. O yüzden ben de dedim ki abi size bir değişiklik olsun dedim. Full sırf video için. Oo abi. Bir de iskelet büyüsü efsane. Dur bir dakika. Şu şöyle o eğitim kampının, pardon, ordu kampının oradan menziline giriyor. Kralın menziline gir. Klan kalesinin menziline gir. Merak ettim ne var içinde. Hala girmedi. Heh. Şimdi ordu kampına gidince girecek onun menziline. Eyvah. <laughs> Abi yok böyle bir şey. İzle şimdi abi. Madenciler iş başında. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Oha. Tek bir tane altı seviye domuz mincisi felaketi vallahi yarattı. Size söyleyeyim ben. Ölmeyin lan Pekkalar. Allah belanızı versin hepinize. Bütün klan kalesinden çıkan birliklerin Allah belasını versin. Benim askerlerim hariç. He. Bak benim askerlerim hariç. Aha. Abi yüzde elli aldım ben. Buradaki bütün kaynağı almış oluyorum. Böylece. Abi o şey nerede okçular? Dışta. Aha. Full Pekka işe yarıyor. Lan. O madenci iş gördü lan. Normalde Pekka enerdi de. Kaç bin? Harika. Abi harika bak. Şimdiden beni sevindirmeye başladın. Şunu bir arttıralım ya. Şimdi bu dört dakikada iyileşecek. Bize diğerlerinin maçını izleyelim. Sonra bir tane daha savaşa gideriz arkadaşlar. Zaten bu köy bitmiş abi.
Abi ya. Bu mu izleyeceğim savaş? Bakalım. Şuna saldırırım belki. Madenci istedim yine. Aa, taş kutum varmış lan benim. Başka var mı abi? Yok. Tamam. Şeyi yükselteceğim sonra. Şu hava savunmasını yükselteceğim. bir milyon altın arkadaşlar. Burada zaten altı seviyesi var. Sorun değil bu. Dur bir dakika abi. Zaten her zaman yirmi beş daş çıkıyor, daş. Her zaman hava savunmasına önem veririm ben. Çünkü genellikle aa savaş oluyor. Çok is... Nerede lan? Onlar mı saldırıyor? Aa. Alex'e saldırıyor Memo. Hadi Memo. Oo, Memo yener ya. Abi zaten bir tane hava savunması var. Memo yüzde yüz yener. Değil mi? Ejder yağlar. Evet. Şu an yeniyor. Evet yeniyor abi. Basit bir köy çünkü full ejderle. Ulan var ya, ben full Pekka ile yenemiyorum oğlum. Nasıl yendin sen full ejderle? Tabi bunu saldırdı kişi kolay abi. Kaç yer istiyor senin şeyin abi? Ya yirmi yeri var abi. Yine şey atamıyorum Pekka. Oha, ne ara oldu? Dur, bu kaç kat hızlanmış? Bakamıyoruz mu? Allah Allah. Dur lan, şu ne? Bir şey de oldu. He, bu bu. Unuttum onu. Bir göz atalım şuna.
Ay bak. Alır mıyım abi? Rahat alırım gibime geliyor. Ama böyle biraz korkum var arkadaşlar. Saldırıyorum abi. Korkum yok artık. Oha, tek attı. O kadar da değil yani Pekka kardeş. Pekka bacı. <laughs> Bacı mı desem kardeş mi desem. Pekka bu arada arkadaşlar kızmış. Yani ben de çok şaşırdım ilk duyduğumda. Pekka kızmış arkadaşlar. Abi çıkma klan kalesinden. Lütfen. Allah belanı versin. Kaçın lan. Kaçın gençler, kendinizi kurtarın. Ulan kaçsanıza ya. Ne kadar kazandık? Abi çok az kazandık ama söyleyeyim size. Ben bu orduyu kaç bin ettim abi, ona bakmak istiyorum sana. Allah razı olsun. Dur lan göremiyorum. on sekiz bin sekiz yüz kara iksir demişim. Normal iksire arkadaşlar gayet uygun. dört tane olsun. dört tane lan. altı tane de büyücü. Bir tane ejderha olması çok pahalı. <laughs> Burada balonu dörte bastım. Başka basacak bir şey var mı abi? Öfkeyi üçe mi? Aa, dalgamı mı bassam abi? Öfkeyi üçe basayım ben neyse. Öfkeyi belki bir gün kullanırız. Öfke etkini falan gelir. Bayağı yerimiz var hala. Sonra on altı tane şundan. on tane şundan. on tane de bundan, evet. Kebap. Tamam, kebap. Abi kebap nereden çıktı ya? Adamsınız lan. Ben bu kadarını bu yüzden seviyorum. Enayi gibi her şeyi başlıyorlar. <laughs> Sakın onları söylemeyin ha. Söylerseniz beni döv. Ana. O neydi lan? Vallahi billahi korktum.
Büyü de atmamışlar. Büyü de mi üretsem acaba? Şöyle bir tane deprem. Abi ama bak. Bu oyunun tek sorunu ne biliyorsunuz mu? Büyüleri çok pahalı yapmışlar. Onu önceden söyleyeyim ben. Büyüler çok pahalı abi. Ben büyü edeceğim diye kıçımı yırtıyorum oğlum. Şimdi havanı ortaya koyalım abi. Köyüm nasıl? Efsane deme şimdi. Bak. Doğru söylüyorsun, efsane. Birisini izleyelim, sonra videoyu burada sonlandıralım. Dur dur, bize saldırmışlar mı? He saldırmamışlar, he salaklar he. Bu köy mü hala? Lanet olsun dostum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videom beğensiniz. Videom beğenseniz kanalıma abone, abone olup videoda like atmayı unutmayın. Açıklamalardaki linklerden efsane videolara ulaşabilirsiniz. Bay bay.